2012 yılın en başarılı oyuncu ajansı Mayadroom Ajans ödül almaya geliyor. Mevlüt Dede. Soyadı Dede ama kendi genç galiba, nefise değil mi? Birçok oyuncu kazandırdı.
Aynen öyle. Tebrik ediyoruz kendisini.
Hoş geldin. Evet, oyuncuları, modelleri televizyonlarla, dizilerle, sinemalarla buluşturan cast ajanslar çok önemlidir. Bu bağlamda da Mevlüt genç, başarılı bir arkadaşımız. Televizyoncularla ödül alması da önemli. Ben de gurur duydum genç bir arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz. Sinan Bey, sizi göndermeyelim yine.
Tabii 21 yaşında bir cast ajansı kurduk. Bugün yaklaşık 1 milyona yakın insanın kayıt olduğu bir ajans. Çok enteresan bir durum gelebilir ama tam 1 milyon insan kurumumuza geldi. Dolayısıyla oylarla belirlenen bu güzel ödülü almak, bu güven ödülünü almak ki yaklaşık 25 televizyon dizisinin kast hizmetini sağlıyoruz. Özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum burada bulunan bütün davetlere. Burada özellikle söylemek istediğim en önemli şey, yerel ve bölgesel televizyonlar birliğinin böylesine açık görüşlü, böylesine dürüst ve böylesine insanlara pozitif yaklaşım içerisinde yapmış olduğu bu organizasyon için özellikle teşekkür ediyorum. Çok çok tebrik ediyorum. Çok teşekkürler efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Mevlüt'e. 4 ismi birden, değerli ismi birden çağıralım Nefise. En iyi dizi.
En iyi dizi Karadayı.
Bizim için çok sevindirici bir durum. Tabii ki bu başarı, bu kaliteyi sağlayan ekibime aittir. Bunun yanı sıra da özellikle belirtmek isterim ki bugünkü davetlilerin içerisinde ciddi anlamda bugüne kadar davetlere katılmamış ve bu davetin, bu organizasyonun güzelliğini derinden hissederek gelen insanlar var. 1996 yılında kuruldu Türkiye Televizyoncular Birliği ve yaklaşık 170 televizyon kanalını kapsayan bir oluşum. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. 317 radyo ve 170 televizyon. Tabii bu çok ciddi bir
Çok ciddi bir rakam gerçekten.
ve yapılan araştırmalarda, yapılan anketlerde en başarılı isimler seçildi. Ve ilk kez düzenlenen bir ödül töreni bu arada. Bu güzel sivil toplum örgütü tarafından yapılan ilk ödül töreni. Yapılan anketlerin sonucunda bu yapıldı bu arada, özellikle söylemek istiyorum. Bu araştırmanın sonucunda kurumumuz da yılın cast ajansı ödülünü şu anda almış durumda. Özellikle Yerel ve Bölgesel Televizyonlar Birliği'nin başkanına özellikle teşekkür ediyoruz buradan. Çok başarılı ve kendisi o kadar ince eleyip sık dokuyarak bu organizasyonu düşündü ki kendisine çok çok teşekkürlerimizi de sunmak istiyoruz. Mayadroom Ajans'ın üyelerine özellikle seslenmek istiyorum. Kurumumuz bugüne kadar binlerce insanı istihdam etti. Şu an 5000'e yakın insanı yönlendiriyoruz televizyon dizilerine ve reklam filmlerine. Dolayısıyla 5000'e yakın insanın istihdam edildiği, her ay istihdam edildiği bir kurum. Tabii 2001 yılında kurdum bu kurumu 21 yaşındayken. Bugün 33 yaşındayım. 13 senenin içerisine çok şeyler sığdırdık. Çok güzel şeyler sığdırdık. Bunun için başvuruya gelen bütün üyelerimize, oyuncularımıza, modellerimize ve çalıştığımız bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.